El Nusra'ya silah tüccarlığı yapan Metin Kıratlı dikkatimi çekti ana koordinatör olarak. Bütün imza yetkisi yüksek devlet memuru olarak ondaymış. Eşi kimmiş diye baktım. Eşi e, Gülçin Hanım avukatmış ve e, Tamimce'yi soymuş. Zaman Gazetesi'nin son sahibi e, FETÖ'cü olmasın diye çarpmışlar Rixos otellerinin sahibine. FETÖ'cülükten kurtarmışlar. Malın yarısına Erdoğan çökmüş. Avukatı da Metin Kıratlı'nın eşi Gülçin Hanım'mış. Metin Kıratlı kariyerine e, Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreter Yardımcısı olarak atanarak başlamış. Daha önce Fahri Kasırga'nın yardımcısıymış. ETÖ'cü, Veli Küçük'ün adamı Fahri Kasırga'nın yardımcısıymış. on altı Nisan iki bin on yedi referandumdan sonra en yüksek devlet memuru olarak atanmış Fahri Kasırga'nın, ETÖ'cülerin yardımcılığından Erdoğan'ın saraydaki en üst düzey memuru, yetkilisi, imza yetkisi var. Bu terörizmi o yönetiyormuş. Yani suçlu Metin Kıratlı, savcı, avukat, hakimlikten geliyor. Ee, gördüğüm kadarıyla eşi başörtülü olsa da sanki C H P'li gibime geldi. Sola, solcu bir arkadaşa benziyor ama Metin Kıratlı tecrübeli, iyi bir hukukçu diyorlar. Erdoğan'a e, çok fazla e, biat etmiş. Dört yerden maaş alıyormuş. seksen beş bin lira maaş alıyor. Erdoğan kadar maaş alıyor. Ya bir devlet memuru seksen beş bin lira ayda maaş alır mı ya? Dört yerden maaş alıyor Metin Kıratlı. Bu kadar terörizmi yapmak için Metin ve Gülçin Kıratlı nasıl bir kirlenmeye girmişler? Hesap sormak lazım elbette. Erdoğan'ın köpeği olmuşlar. Çok ahlaksız. Bay Metin'in bir aylık maaşı seksen beş değilmiş. seksen dört bin yedi yüz iki liraymış. Düzelteyim. Yani e, iki yüz doksan sekiz lira fazla söylemişim. Bizde yalan olmaz. Dört yerden maaş aldı, garanti. Tabii ETÖ'cü Fahri Kasırga'nın yardımcılığından Erdoğan'ın yardımcılığına yükselen, tabii resmi değil, en yüksek memur. Fetah e, Soyan, Zaman Gazetesi'nin eski son sahibi Gülçin Hanım, eşi avukat bayan Gülçin çok e, zeki olmalı. E, yani İpek Holding'e el koyan A K P'li başörtülüler kadar zeki bir başörtülü. E, yani akarken kabını dolduracaksın. FETÖ borsasından rantını götüreceksin, Erdoğan'a haracını vereceksin, masum insanlara çökeceksin, ırkçılık, faşizm yapacaksın, sonra terörizme destek vereceksin ve gıkını çıkartmayacaksın. Sus, aman bunları anlatma. Ayıp oluyor sonra. Bütün oyun ortaya çıkıyor. Böyle bir durum var. Bir de başörtüsü takıyor. Utanmaz. Metin Kıratlı'nın eşi Gülçin Hanım kadar utanmaz birini ben görmedim yani. Fetö borsasından milyonları götürmüş. Diyor ki cemaattekilere, ben sizi FETÖ'cü olmaktan kurtarırım. Ama mangır. Servetinizin yarısını Erdoğan'a keş olarak aktarırsanız kurtarıyor. Gülçin Hanım çok iyiliksever biri. Tabii Süfyan Ordusu, Sadat ve El-Kaide teröristleri büyük bir global, ulusal sorun haline geldi. Erdoğan'ın devrim muhafızları olarak görev yapıyor. İran'daki Cumhuriyet devrim muhafızları var, e, dincilerin onun gibi e, bu kadar silahlı e, terör örgütü çalıştıran Sadat, Türkiye Gençlik Vakfı, TUKVA, Sosyal Doku Vakfı, Osmanlı Ocakları, Halk Özel Hareketi, Kardeş Kal Türkiye gibi pek çok e, Erdoğan aile şirketine çalışıyor. İ H H, İPDAC, İmkander gibi Aster e, ilk şekliydi. Adnan Tanrıverdi bin dokuz yüz seksen altıda Aster'i kurmuştu. E, ve e, tanınan bir general. E, bütün bu terör örgütünü yöneten bir konuma geldi. Legal ve illegal e, bu yapılar Erdoğan'a destek veriyorlar. on beş Temmuz'u yaptılar. Peker gibi büyük paralar aldılar on beş Temmuz'da, rol aldılar tiyatroda. E, bu sessizlik içinde Sound of Silence, Sessizliğin Sesi diye bir grup var. yetmiş sayfalık detaylı bir rapor yayınladı. Sadat'ın var, A K P'li politikler, Zekai Aksakallı. on beş Temmuz böyle A'dan Z'ye terör tiyatrosu ve terör ediyorlar, diyorlar. Yani Erdoğan kendi kendine darbe yapmış. Kendi kendine bastırmış, kendine güvey oluyor. E, kaosun orkestrasını yönetiyor yıllardan beri. E, ülkemizde güvenlik güçleri iki yüz elli bin polis, iki yüz yetmiş bin jandarmadan oluşuyor. E, ve son alınan bekçilerle beraber yani sekiz yüz elli bin kadar kolluk kuvveti var. Fakat ülkede teröristler cirit atıyorlar.
Huzur, güvenlik diye bir şey kalmadı. Bir ülke ancak bu kadar berbat yönetilir. Yani bu kadar terörizm yapılır. Ee, herkes şaşkın. Bütün dünya şaşkın. Nasıl bir ülke bu kadar aptal keriz olabilir? Askeri öğrencileri öldürebilir. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yıkabilir. Askeri öğrencileri boğazda boğazlayabilir. Bu Peker'in adamları yakalanmalı. Sadat'ın adamları, e, El, Muaz'ın, Yasin El Kadın'ın oğlu Muaz'ın El Nusra militanları e, yakalanmalı. Bu Rabiacılar, İhvan-ı Müslim'in e, terörist kanadı, Erdoğan'ın korudukları, e, bunlar yakalansa ülkemizde bayağı bir terörist temiz, temizliği olur. E, yani Amerikalı kaçtı. Ahmet Hakan'ı dövdü, Londra'ya kaçtı. Selefi cihadist yapılar, El Nusra Darül İlim Grubu, İ H H, Hüdapar, Bülent Yıldırım, Sedat Peker, Erdoğan, bunlar e, büyük terör yapıları, mafya yapıları. E, karşımızda böyle bir kirli yapı var. Osmanlı ocakları, Alperen ocakları, Türk ocakları, mafyalar, Melih Gökçekler, işkenceciler. Bakıyorsunuz öncü ocakları. Bir de Doğu Perinçek'in öncü ocakları var. Veryansın T V'si var. Bu kadar katilliği yapan Nurettin Yıldız'ı var. IŞİD ve El Nusra'ya ideolojik eğitim yapan. Ahmet Davutoğlu'nun üniversitesi vardı. Bu Nusra'ya eğitim yapan. Ee, e, komutanları var. Abdullah El Muhay, Muhaysini. E, bakıyorsunuz Nurettin Yıldız'ın irtibatta olduğu, yani Karlov cinayetinde rol oynayan e, polis dahil hepsi bu IŞİD'çi, Selefi teröristlerle ortak e, bir yapı ve e, Erdoğan'a bağlı çalışıyorlar. E, Bekçiler sonra Erdoğan e, Besiç diye bir yapılanma kuruyor. Yani Bekçi yetmiyor. Örgütün resmi adı e, Besiç Direniş Örgütü. İran'da Hümeyni kurmuştu. Gönüllü gençlerden oluşuyor. E, eğitimsiz, cahil, e, aç, işsiz. Erdoğan e, böyle Hümeyni'yi model almış. Doğu Perinçek'i arkasına almış. E, bütün konularda danışmanlık yapıyor. Terörizm konusunda. Peker'i de zaten Perinçek grubu şu anda çıkardılar. Ee, Erdoğan'dan intikam almaya mı çalışıyorlar? Yoksa bu pislikleri legalleştirmeye mi çalışıyorlar? Ee, henüz toplum anlayamadı. Ee, Mitraları MİT'in değil yoksa. Bu Nikola'dan ben kuşkulanıyorum. Nikola var ya, Kuzey Makedonya Başbakanı Nikola Gruevski beş ayrı suçtan yargılandı iki bin on sekiz yılında ve iki yıl hüküm aldı. Macaristan'a iltica etti. Peki Erdoğan ne zaman iltica edecek?
İki yıl için niye iltica etti? Büyük suçlar, insanlığa karşı suçlar işledi, savaş suçları işledi, soykırım, katliam suçları. Bu nedenle Nikola kaçtı. IŞİD El Nusra ticaretinde Erdoğan'ın ortağı Mehmet Gezer Amerika'nın elinde. Bir de anlatayım mı? MİT tırları demek ki sadece Putin'in ve değilmiş. Erdoğan'ın MİT'inmiş ve MİT baronlarınınmış, FETÖ'cülerinmiş. Perinçekçilerin haberi var. Onlar her şeyi bilir. Bak Aydınlık Gazetesi'nin elemanları Murat Sancak'la hemen MİT, MİT tırları yakalanınca olağanüstü toplantı yapıyorlar. Vural Ergül, Allah razı olsun, avukat kardeş paylaştı. Biz de öğrendik ki e, Peker kime çalışıyor? Kızıl Elma Koalisyonu, Türk İslam Birliği <laughs> kuracaklar. Yalandan tabii. Ee, böyle bir birlik yok yani tabii. Arap ülkelerinde ne geziyor? Türk İslam Birliği kuracaksa Sedat Peker, değil mi? Çok mantıksız. Ahmet Nesin yazdı. Dikkatimi çekti. Ee, Türk İslam Birliği kuran Dubai'den mi yayın yapar? Git Bakü'den yayın yap. İlham, İlham Aliyev seni öpsün. Erdoğan seni oradan hemen alır. MİT'in orada bir yapılanması var tabii. Ee, öğretmen, iş adamı falan kaçırıyorlar. Özel uçakla Cavit Çağlar gönderiyor. Bunları biliyor tabii Peker. O yüzden e, Bakü'ye gitmemiş. Türk İslam Birliği'ne inanmıyor bence. İnansaydı Türk dünyasına giderdi. Arap ülkesine sığınmazdı diye düşünüyorum. Doğu Perinçek niye İran'a göndermemiş mesela? İran'ı çok seviyordu. Türk ordusunu yıktık diye gitti. on beş Temmuz'dan sonra İran Meclisi'nde İranlı Savama'ya, Kasım Süleymaniye e, biz kazanacağız dedi. Doğu Perinçek. İrancı mı? Niye Rusya'ya, Çin'e gidip de yalakalık yaptı Perinçek'in yardımcıları? İngiltere'ye gidip de bizi çöplüğe süpürmeyin dedi Gladio'ya, Rothschild ailesine. Neden acaba Rothschild ailesi bu bütün pisliklerin tam üst aklı olarak yönetiyor? Allah Allah. Cemaatle hiç alakası yok bu işlerin. FETÖ'cü diye suçlanan insanların hepsi masum. Ha bu yobaz Kemalistler niye höykürüyorlar? Neden acaba Erdoğan'ı ayakta tutmaya çalışıyorlar? Neden acaba hala FETÖ diyor, şeytanlaştırma yapıyor? Perinçek grubuna, FETÖ'cülere çalıştığı için olmasın sakın. Kahramanı değil de vatan haini olmasın bu mafya babası.
Tayyip Ağa'yı hedefliyorlar galiba. Tayyip abi, Tayyip abi yalakalık yapa yapa bugünlere gelmiş adam şimdi Tayyip abiyi vuruyor. Berat Albayrak'ı damadı vuruyor. Kaşar Temizsürü'yü vuruyor. Mehmet Ağar'ı vuruyor. Maşallah, maşallah. Arkadaşımızın e, çok cesareti var. Dilinin de kemiği yok. E, heyecanla heyecanla anlatıyor. Biz de mafya dizisi seyreder gibi bu gerçek olayları bir suç örgütü liderinden duymuş oluyoruz. Siz tabii gazeteciden, akademisyenden duydunuz, okudunuz, çamura yattınız. Üç maymunu değil, beş maymunu oynadınız yıllardır. Onlar FETÖ'cü. Aa, o zaman doğru olsa bile önemli değil deyip kulak arkasına yattınız bunca yıllardır. Kaç sene geçti? Utanmıyor musunuz? Hiç vatanınızı, milletinizi sevmiyor musunuz? Allah'tan korkmuyorsunuz. Hep böyle yobaz kalacaksınız. Hep faşist mi kalacaksınız? Yani sizin donunuzu alsalar yine gıkınız çıkmayacak. Öyle gözüküyor. Erdoğan sizin donunuzu da alır. Bana öyle geliyor. Çıplak kral. Çıplaksınız. Yıllardır dile getirdiğimiz, yazdığımız, çizdiğimiz noktalar, ben sektirmedim hiçbir haberi. Zamanı zamanla eksiksiz verdim. Belgeleri de verdim. Hakkımı yemeyin. Yiğidi öldürün, hakkını verin demişler. İlk ortaya, ortaya çıkartan hep ben oldum. Çünkü ben hassas biriyim. Vatanımı, milletimi seven, Allah'tan korkan biriyim. Bu kadar terörizm, bu kadar faşizm, bu kadar namussuzluk, bu kadar soygun, bu kadar masum insanları suçlama, namussuz insanları ön plana çıkartıp da bu kokain ticareti yapan, tetikçilik yapan, faili meçhuller, meçhul cinayetler işleyen ahlaksız yapıyı, Gladio yapısını sırf hizbinize bir şey gelmesin diye korumaya çalışmak, ortaklık yapmak, bile bile Erdoğan'la aynı gemiye binip de Erdoğan'ın arkasından ateş etmek, MİT'in arkasından ateş etmek ne kadar ahlaksızlıktır, namussuzluktur biliyor musunuz? Ayrımcılık suçları işlemek, nefret suçları işlemek. Hadi sıkır, sıkıysa yerinde Kanada'da bana FETÖ deyin. Avrupa'da, Amerika'da FETÖ deyin bakalım. Terbiyesizler. Bulmuşsunuz Erdoğan'ın Süfyan siyasetini, ülkemizde masum insanları eziyorsunuz. FETÖ şeytanlaştırması yapıyorsunuz. Türkan Saylan'a bile siz FETÖ'cü dediniz. Mağdur ettiniz insanları.
Utanmıyor musunuz? Zerre miktar utanma yok mu bu ETÖ'cülerde, balyozcularda, Perinçekçilerde? Hadi Kemal, e, Kemalistlerde yok. Yobaz dincilerde yok. Faşist M H P'lerde yok. Ey Atatürkçüler! Mason olmayan veya olan kimsen kim? Sen hiç milletini, devletini sevmedin mi? İnsan sevmedin mi? Ne zaman insan olmayı düşünüyorsunuz? Ne zaman faşizmden vazgeçmeyi, yobazlıktan vazgeçmeyi düşünüyorsunuz? Ne zaman gerçekleri söylemeyi düşünüyorsunuz? Bari kendinize yalan söylemeyin.